Gece.
Efendim?
Gülce bugün bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Artık Alican'ı merak etmiyorum dedi.
Gerçekten mi? Sonunda kurtulduk.
Çok şükür. Sana ne diyeceğim ya? Sen babanla haftada 2 gün küssen mi acaba? Sofra işi güzel oldu ha.
Anne aşk olsun ya. Of. Deme şöyle, üzülüyorum.
Ne?
Babamı üzdüğüm için çok mutsuzum. Ve tabii seni de. Seni çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Oo, ne oldu sana böyle? Biz de seni çok seviyoruz. Sen de iyi ki varsın da ne oldu şimdi böyle birdenbire?
Hayat çok kısa. Yaşadığımız her anın kıymetini bilmeliyiz. Ve bundan sonra göreceksin, sana söz veriyorum. Dünyanın en iyi ablası olacağım.
Sen zaten dünyanın en iyi ablasısın. Bak bugün Gülce'ye ne kadar iyi gelmişsin, kendi söyledi.
Umarım babama da iyi gelebilirim ya. Affeder değil mi beni?
Ay saçmalama, tabii ki affeder. Affetmeyecek de ne yapacak? Yani şu Miro'yu saklamasaydın iyiydi ama en azından hatanı anladın. Bu da bir şey.
Umarım.
Hah, geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz.
Ay ne güzel bunlar. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rüzgar'cığım ne kadar şıksın böyle.
Ben bunları koyayım.
Abicim aldı, abicim bana gömlek aldı.
Abicim, birisi bize iltifat ettiğinde ne diyorduk?
Ederim ederim, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi geçin böyle, nasıl rahat ederseniz siz olun. Cem abin daha gelmedi, yoldadır.
Niye bu kadar gecikti anne ya? Çıkıyorum dememiş miydi?
Bir şeye takılmıştır çıkmadan önce, gelir şimdi.
Anne ben merak etmeye başladım artık ama. Telefonunu da açmadı. Nerede kaldı bu adam ya?
Babam geldi.
Cem yani çok şükür. Vallahi merak etmeye başlamıştık artık.
Babacığım gözümüz yollarda kaldı ya.
Geldim. Acaba hanımefendi neden gözünüz yollarda kaldı? Otur.
Seni çok üzdüğüm için gözüm yollarda kaldı baba. Babam gelse de kendimi affettirsem... O da bana canım kızım ben sana hiç küser miyim dese diye gözüm yollarda kaldı. Babacığım ben seni çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum. Sen benim kahramanımsın, idolümsün. Sen benim her şeyimsin. Seni bir daha asla üzmeyeceğim. Söz veriyorum. Asla üzmeyeceğim seni.
Bir sürü laf hazırlamıştım. Hepsini ağzıma tıktı bak.
Yırttık. Neyse ki.
Şımarık. Yemekleri sen mi yaptın?
Hı, tabii hepsini elleriyle yaptı.
Ya vaktim olsaydı yapardım anne. Niye öyle diyorsun ya?
Hepsini Fatma babadan aldı.
<laughs> Ama o taşıdı Gülce, prenses taşıdı.
O da bir şey mi Cem abi? En azından... Cem abi? Cem abi?
Cem!
Cem abi? Abi.
Anne baba, anne baba. Anne baba, anne baba. Gülce'nin babası, Gülce'nin babası.
Baba! Baba, baba iyi misin? Babacığım, babacığım Baba, Babacığım iyi misin baba?
Ne oldu bayıldı? Cem kendine gel.
Babacığım iyi misin baba? Ne oldu? Aç gözlerini baba.
Cem kendine gel.
Aç gözlerini baba. Baba, babacığım, babacığım iyi misin? Babacığım iyi misin anne? Baba aç gözlerini baba.
Cem.
5, 6, 5, 6, 7, 8, 9.
Babacığım, babacığım aç gözlerini ne olur baba, babacığım.
Dayan Cem, geliyor ambulans, ne olur dayan.
Gülce'nin babası. Anne baba, anne baba.
Sakin ol abicim, sakin ol.
Anne baba.
Yani bayıldı sadece değil mi? Yani nefes alıyor, bir sıkıntı yok değil mi?
Korkma. Korkma, nefesi de nabzı da yerinde. Zaten ambulans yoldaymış, yakında burada olurlar.
Baba. Anne, anne ayılıyor anne, babacığım iyi misin? Baba.
Bak, bak uyandı. Cem abi uyandı. Sakin ol abicim. Cem abi uyandı.
Ne oluyor?
Baba.
Ah.
Kalkma, kalkma, kalkma. Ambulans geliyor babacığım, ambulans geliyor.
İstemiyorum ben ambulans falan.
Tamam ben yardım edeyim sana.
Bırak, tamam ben kalkarım, bırakırım.
Dur yavaş canım. Dur bir dakika canım.
Sağ ol.
Ay.
Su vereyim.
Oh.
Al iç babacığım.
Anne baba.
Cem abi çok geçmiş olsun.
Anne baba, anne baba.
Sen biraz dinlen. Rüzgar da rahatsız oldu. Biz eve gidelim.
Anne baba.
Gel abicim hadi gel.
Anne baba. Gitmesin, gitmesin. Bizim babamız cennette. Cennet çok uzak, çok uzak. Hiç gelemez, hiç gelemez. Hiç gelemez, hiç, hiç, hiç. Hiç gitmesin, hiç.
Gülce nerede? Gülce yok şimdi buradaydı. Gülce nerede?
İçeri eve girmişti belki.
Bence korktu, kaçtı o. Gülce.
Ne yapıyor ya bu? Allah.
Çekil, dokunma sakın. Sakın çekil, dokunmayın. Dokunmayın.
Kapıyı aç, aç kapıyı aç. Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç.